Sayın abicim merhaba.
Ben kendisine
Valla gidişat ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsun gidişatı?
Yani bence iyi. Yani bu anda dünyaya göre biz iyiyiz yani.
Bir anlatsana nasıl iyi, şöyle izleyenler seni bir görsün, anlasınlar onlar da.
Şimdi 500 sene önce bilmiyorum ki yani.
Ha, 500 sene önce.
Bilmediğimiz için bu anda durumumuz güzel yani.
Şu anda ya. Ama
Etimi de aldım.
Güzel mi diyorsun yani?
Ha?
Ekonomi muhteşem diyor.
Ben güzel yaşıyorum.
Allah arttırsın maşallah.
Çalışıyorum. Çalışıyorum.
Ben öğrenciyim mesela amca. Bana göre ekonomi iyi değil.
Tamam da baban çalışsaydı sana da harçlık verirdi. Sen de çalış.
Veriyor, Allah razı olsun babamdan.
Benim oğlum çalışıyor, bundan da okuyor elektriği.
Ben de öyleyim. Ben de iki
sen emekli misin abim?
Bu emekliyim.
Emeklisin. Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
12,5.
12. Yetiyor sana.
Yetmiyor.
Ha işte neden yetmiyor?
Ama çalışıyorum.
Ha, aslında senin çalışmaman lazım ya, dinlenmen lazım.
Ama yok öyle yok. Öyle hiçbir yerde emekli olayım yatayım öyle bir şey yok.
Hayır ama yani aldığın parayla sen rahat rahat geçinebilmen lazım.
Geçinemem.
Emeklilik ne demek amca?
Buyur.
Emeklilik ne demek? Emek devlet adına, kanun adına.
ben söyleyeyim Ben söyleyeyim.
Emeklilik ne demek?
Şimdi
Emekli demek bu ülkede
İşe yaramaz.
tartışıyorsan abiyle tartış.
bak rezillik, kepazelik, sürünmek demek.
He?
Çalışıyorum hem de kazanıyorum.
Ya tamam amca, ben diyor çalışıyorum kazanıyorum diyor. Onu diyor.
Şimdi beyefendi.
Ama yat diye bir şey yok ki.
Emeklilik onun için bir şey değil yani.
O zaman yat aşağıya sen de.
Şimdi
Devletten bedava para yani, başka bir şey değil.
Devletten 50 bin lira al yat aşağıya.
Söylediğin çok.
<laughs> ya arkadaş bir şey söyleyeyim.
Emekliyim ya çalışıyorum,
Bak ben
Şu andaki
kazanıyorum, yiyorum.
dinlerim, ben alır mısın?
yöneticiler iyi diyorsun yani.
Ben alır mısın?
Mükemmel, mükemmel. Daha
Ya
Hadi ya.
öyle bir dünya gelmemiş.
Sayın Cumhurbaşkanı emekliye bir şey vermesin.
Ağzımdan bir şey çıkacak şimdi.
Çünkü aptal oldukları için ne gereği var? Aptalın birisi de benim. Bu kadar. Heh. Çünkü niye de ki?
Hepimiz emekliyiz ya.
Bak Türkiye'de 16 milyon emekli var mı? 16 milyonun üçünü çıkar 13 milyon. 13 milyonun bir kişisi olsa 26 milyon. Tayyip'i değil, Tayyip'i değil. Meclisi dize getirir. Ama bu aptallar getiremez.
Bak bir şey söyleyeceğim. Tek tek bir şey söyleyeceğim. Bir şey yapıyorlar. Söylediklerini hiçbiri yapmıyor. Bitti.
Arkadaşım bak bir şey söyleyeyim.
Ben mesela
Bak beyefendi şunu söyleyeyim. Ben 2006 yılında emekli oldum. Benim bir emekli maaşım 9 tane çeyrek yapıyordu. Ben parayı kaybetmedim. Ben parayı çaldırmadım. Benim 6,5 çeyrek altınımı gasp ettiler. Helal etmiyorum.
Ben 1,5
Sen oy verdin daha önce.
Ha? Ya ben aptal mıyım vereyim?
Sen oy verdin mi?
Ben vermem arkadaş.
Niye o kadar insan oy veriyor ya?
Ya onların sorunu. Onların sorunu. Sizlere şunu, Suriye diyorlar. Suriye'yi şimdi kim aldı?
ne?
Suriye'yi kim aldı? İsrail'e PYDM aldı.
Belasını bize bıraktılar. Belasını.
Kim aldı?
Kısacası belayı bize bıraktılar.
Ha, bu kadar basit.
Belayı resmen bize bıraktılar. O kadar.
Buyurun.
Yani bunun başka anlamı yok.
Abi ekonomiyi soruyorum. Ekonomi nasıl?
Ekonomi.
Ekonomi, elleme ekonomi de, ekonomi bu millete bu mustahaktır. Çünkü niye de ki 80 sente muhtaç, açlığa mahkum olmuş, halen adam oy alıyor. Ben de bunun yerinde olsam Emekliye bir şey vermem.
Vermem. Bu sene emekli yılı dedi.
Emekliye vermem.
Bu sene en kötü yılımız ya.
Emekli yılı dedim 12,5 lira. Sayın Maliye Bakanı'na sesleniyorum. Halkı soymak için her gün bir yasa çıkarıyor.
Hayır bak.
İnsan utanır ya.
Bir bakan getirdi.
Bu ithal.
O zaman ya ne işe yaradı bu adam?
Söyle be.
Şimdi bir anket yapılmış biliyorsunuz. Erdoğan'ın oyları yeniden artmış. Neye bağlıyorsun bunu?
Artar. Artar. Niye de ki?
Artsın artsın.
Çünkü niye ki artar? Size söylüyorum, bu saf millet olduğu müddetçe artar. Bu kadar.
Demin gördün işte adamı.
Adamı görüyorsun. Bu kadar basit.
70 yaşında, 70 küsur yaşında. Ben diyor çalışıyorum abi diyor, o zaman iyi diyor durum diyor.
Ya çalışıyor değil. Onlar özel, bak onlar özel faydalanan kişiler.
Ya
Bak özel, hayır şöyle bir şey.
ne? Ben söylediğine bakıyorum.
Bak şu an için var ya, Türkiye'de belirli bir kesim tamamen AKP'de çok güzel faydalanıyor.
Diğerini bilmem. He.
Ha, onun için de oy veriyorlar.
İyi de az önceki emekli abi neyinden faydalanıyor? 12,5 lira maaş alıyormuş ve çalışmaya devam ediyor.
O adam lafımı ne? Sosyal hizmetlere sormak lazım. Para alıyor mu almıyor mu? Ha, ondan sonra ayrıyeten bunlara yardım veriliyor mu verilmiyor mu? O Türkiye'nin beşli çetesi bunlara bir bütçe ayırmış mı ayırmamış mı? Bunu sormak lazım.
Erken seçim olsun mu?
Ya size şunu söyleyeceğim.
Geliyor aylarca burada turizmde bedavaya.
Erken seçim olması gerekir. O şunu diyeyim, yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına bir özgür yengemiz zavallının tekidir. Ben ona da kızıyorum. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar basit. O çünkü bu kadar zavallı, zavallı bir adam olduğu için gitti tokalaştı.
Yemin ediyorum aynen böyle. Yok. Olmaz.
Tayyip onu en iyi yerine koydu. Şimdi oyum oyum oynatıyor. Saygılar efendim. Ha, bu.
Aynen vallahi bak.
Şunu diyeceğim.
Çok güzel doğru bir şey söyledin.
Sizlere ben bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Hiç cezaevinde de korkmuyorum.
Aynen böyle.
Mahkemeden de korkmuyorum. Hiç ne Kenan Evren'de korktum ne de bunda korkmuyorum. Ha.
Ama çok aşırı eleştirenleri içeri atıyorlar biliyorsun. Gazeteci Özlem Gürses'i duydun mu?
Ben Kıbrıs Hareketi'nin askeriyim. Harekete katılmadım, Yunan hudutundayım. Ben bu ülke için bitlendim. Ben ülkeye helal ediyorum ama bugünkü hükümete helal etmiyorum.
Sen Kıbrıs'ta mı savaştın?
Kıbrıs'ta Yunan hudutundaydım ben. Kıbrıs'a gitmedim. Keşke Kıbrıs'a gitseydim. Ama ülkeme helal olsun. Bitlendim. 4 ay Bidi'den yaşadım. Yalnız ki size bir şey söyleyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı çocuklar askerlik yapmadı. Damadı da yapmadı. Askerlik yapmayan ülkenin kıymetini bilmez.
Ya meclisin içinde normal nöbet tutup askerlik yapan kaç tanesinin çocuğu var?
Çok zor. Çok zor.
Yok.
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 Senin çocuğun var ya, benim çocuğum var ya, onlar yapıyorlar.
Çok az.
Yeter. Yetmiyor mu?
Çok az, çok az, çok az, çok az.
Hayır, senin çocuğun yaptı değil mi?
Kusura bakma, yok, çok az.
Senin çocuğun senin çocuğun yaptı değil mi?
Var mı diyeceğim başka?
Benim çocuğum da yaptı.
Evet.
Ha, Diyarbakır'da benim çocuğum PKK ile karşı karşıya geldi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bye.
Sen nesin?
Ha.
Sen ne, görevin ne senin?
Ha. Ha, hayır, benim çocuğum askerlik yaptı.
Sen milletvekili misin?
Hayır, onların çocukları yapmadı.
Biz de onu söylüyoruz zaten.
Ben onu söylemeye çalışıyorum. Ha, ha, aynı şeyi anlatıyoruz işte.
Biz neyi söylüyoruz?
Biz devlet değiliz çünkü biz halkız.
Ha, ha,
He?
Halk ezilmek
Halk.
ha, çok güzel.
üzere yaşar.
Eziliyor.
He?
Evet.
Bravo.
Ha.
<laughs>
Başka bir şey.
Söylediğimiz şey bu zaten.
Aynı şeyi konuşuyoruz zaten.
Evet.
Gidişat nasıl Sayın abim?
Ha?
Geçmiş olsun önce.
Sağ ol.
Ne yaptın hayırdır?
Düştük, kolumuz kırıldı.
Geçmiş olsun. Nasıl gidişat?
<laughs> 25 çok kötü.
Ne?
25 çok kötü olacak.
Ha 2025 kötü olacak.
Tabii 2025 çok.
Ama 2024 emekliler yılıydı.
Ha, kahrolsun böyle emekliler.
Bu seneyi de size
İyi ki emekliler yılıydı.
Ha, 12.500 lirayla geçinebiliyorsa bir kişi çıksın geçinsin göreyim.
verecekler. Yo çıkar şimdi.
Geçinebilir mi?
Çıkarlar, geçiniyoruz derler. Tek başına yaşıyorlardır.
Ya, tek başına da olmaz kardeşim.
Evleri kendilerinindir.
Olmaz.
Evleri de
Yaşayamaz.
Ne?
kendilerinindir.
Ya
Bebekler yılı.
Ne yılı?
Bebekler yılı.
Bebekler yılı.
12.500 lira yetmez.
Bebekler yılı.
Aşağı yukarı iki asgari ücrete yakın maaş alıyordum ben. Bugün bir maaş neredeyse bir yani asgari ücretin civarında maaş alıyorum.
Evet doğru.
onu da kiraya veriyorsun.
Haklısın.
Onun da yarısını yediler zaten. Hadi Allah'tan kendi evim var. Ben yalan söylemem.
Ama bir de kirada olsa ne olacak? Vay haline.
Zaten o parayı vereceğim kiraya. Ondan sonra işte tırmala.
Bitti.
He?
Ne?
Makarna veriyormuş.
Zıkkım olsun yiyene.
Evet, makarna veriyormuş onu.
Zıkkım olsun yiyene ya.
<laughs> İşte zıkkım olsun da yiyor.
Yemem yani. Yemem. Bırak.
Abim çok doğru söylüyor. Yemem.
Yemem yani. Allah Allah.
Ama yiyen var. Ama yiyen var. Yiyene ne diyeceksin?
İşte kendini bir makarnaya satan
Alma diyebilir misin?
Bu memleket onun için halen daha böyle.
insanlar.
Alma 1400 lira, 1400 lira.
Bak onun için halen daha böyle.
Tamam, 1400 lira şey veriyormuşlar.
Ben bu makarnaya neye muhtaç oldum diye sormuyor kendine.
Ya 1400 lira şu anda
Bak
Yok yok.
aile,
en önemlisi ne biliyor musun?
Hayır. Biz kimseye
Bak
ya aile
saldırmıyoruz.
ben bu
yardımı veriyormuşlar 1400 lira.
Hayır.
makarnaya ona niye muhtaç oldum diye kendine
Bak ben AK Parti'ye yıllarca oy
Tamam, ben
sormasını bilmiyor.
veren bir vatandaşım.
de diyorum ki 1400 lira aile yardımı veriyormuşlar.
Tamam mı? Ama ben görmemişim, duymamışım, bilmiyordum.
Onunla da 2-3 kilo makarna alınıyor 1400 lira işte kendini 1400 1 milyar 400 milyon adam
2012 yılından sonra gördüm. Bana bir
Ben bu
kendini
arkadaşım dedi biliyor musun?
hale niye düştüm
satıyor.
Sen dedi körsün dedi.
diye kendine sormuyor.
Çok doğru söylüyormuş.
Sormuyor.
Ha.
Ya lütuf işte adam onu karşı koyuyor.
Çok doğru söylüyor.
Onu karşı koyuyor.
Sen verdin mi daha önce abi?
Ha?
Oy verdin mi artık?
Tabii verdim.
Ha.
2012'ye kadar.
2012'ye kadar verdim. Ha, ama bir arkadaşım bana dedi ki sen dedi körsün,
Kimse uyarmadı mı seni?
Kanka ben üniversitedeydi, kaldı kaybetmeyeyim diye boynumda.
görmüyorsun dedi. Ama ben hakikaten körmüşüm, görmüyormuşum.
Yarın bir etkinlik var.
Gidişat çok iyiymiş.
Gelin yarın.
Aynı şekilde neye benzer biliyor musun? Benim babamın, dedelerim, atalarımdan gelen bir mallarım var. Babam geldi başa, torunlara, çocuklara da satıyor, satıyor, dağıtıyor, satıyor, satıyor, dağıtıyor.
Erkeklerle mi takılalım?
Tamam mı? Satıyor, satıyor, dağıtıyor. Biz çok iyi görüyoruz. Halbuki öyle değilmiş. İşte biz bunu göremedik.
Abiye sorayım, nasıl ekonomi gidişat nasıl?
Aslan kardeşim. Can kardeşim.
Şart mı? İyi iyi.
İyi.
İyi daha sormaya gerek yok.
İyi değil mi?
Yaralama.
Şükredin ya, nankör olmayın. Değil mi?
Dayı nasıl bir iyi ya? Anlatır mısın biraz?
Ne anlatayım?
Biraz anlat bakayım nasıl bir iyi?
Gelen giden anlatır.
Sana nasıl iyi geliyor bize de
Ya
İyi mi dedi?
İyi
Peki
gelsin arasın.
dedi.
niye iyi değil ya, sen nankör müsün?
Ha? Nankör değilim dayı. Neresi iyi?
Nankör müsün sen?
Nankör müsün oğlum? Nankör müsün demek?
Nasıl ekonomi abi? Gidişat nasıl?
Nankör müsün demek?
Ha? Nasıl ekonomi gidişat?
Abi aman. Nasıl iyi demek?
Nasıl iyi abicim, anlat bakayım.
İyi değil abi.
Değil mi?
İyi değil abi.
Niye siz nankörlük ediyorsunuz ya, şükredin.
Abi biz nankörlük etmiyoruz. Şimdi biz Biz asgari ücrete çalışıyoruz abi. Şimdi asgari ücret yetmiyor abi. Hiçbir şey yetmiyor. E şimdi bu sefer gençler ne diyor abi? Diyor ki biz neye çalışalım? Madem ki bir birikim olmuyor, bir şey olmuyor, biz niye çalışalım? Gençler de oradan buradan para aklama şu bu derken bir baktın tık hapis.
Şimdi gençlerin çoğu yurt dışına gitmek istiyor. Senin de var mı öyle bir plan?
Gitsin abi. Vallahi biz gidebilsek gideriz abi. Gidebilsek nerede? Para yok abi, gidemiyoruz.
Evliyim, 3 tane çocuğum var. Şu an teklif etsinler ben de giderim yurt dışına. Ha vallahi giderim. 3 tane de çocuğum var, evliyim.
Bırakacaksın çocukları.
Vallahi bırakacağım, ne yapayım? Ya hırsızlık edeceğim.
Kolum kırıldı.
Gel ki hırsızlık etsen de şu an cezaevlerinde af var. Şu anda ondan Tayyip Bey kandırıyormuş milleti. Af varmış.
Ama seni bırakmazlar.
Var mıydı daha önce?
Evet, dayım yoktur. <laughs> Doğru. Doğru, dayımız yok.
Tabii olacak, Allah Allah.
Amerika mı gelsin senin başına?
Eline parmağını gösterdi lan.
Parmağını göstersin dayı.
dünyanın en zengin adamı.
Kimi getireceksin? CHP'de kimi getireceksin başa? Adamlar Amerika'nın köpeği, etrafındaki bütün
Hayır.
Bir dakika, bana bak, Amerika'da kimin şeyi var, villaları var, çiftlik kim satın aldı?
ülkelerde savaş var. Abi bak işte demiyoruz çalmıyor.
Var var, hepsinin var.
Ekonomi nasıl ablacığım?
Ekonomi gayet iyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu. 350, 400, 500, 1 milyar para veriliyor.
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Benim maaşımı sorma sen. İdaremi biliyorum ya ben. Allah'a şükür.
Ne kadar geçinebiliyor mu? Yetiyor mu sana?
Devleti yiyen çok oğlum halk olarak.
Senin yaşındakiler Amerika'da sörf yapıyor şu anda, haberin var.
Baksana bu
Ne sörfü be oğlum?
Vallahi billahi ya.
Erdoğan'ın oğlu gitti çiftlik aldı Amerika'da. Niye madem CHP'lerin var mı?
Abi alsın, adam yapıyor, kazanıyor yani.
Ama bir dakika, az önce dedin ki bak.
CHP çalamıyor çünkü. CHP'de kimi getireceğim başa? Adamlar Amerika'nın köpeği.
Hayır.
Ya bir dakika, kim çalıyor?
AK... <laughs> Vallahi.
Ne oldu? Hayırdır?
Ya abi ama bak şu anda sen hangi siyaset adamını getirirsen getir, çalmayacak adam yok.
Bak
DEM Parti, İYİ Parti, CHP, AKP hepsi çalacak. En azından diyoruz ki hem çalsın hem yapsın. Hem çalsın hem yapsın. En azından diyoruz ki hem çalsın hem yapsın. Hepsi yani.
Ama görmeden diyemeyiz.
İşini gören.
Abi görmeden.
Devlete hazır yiyen çok, hazır yiyen çok.
ablacım hazır yiyen çok da ama ekonomi iyi değil.
Çok tabii. 9 tane çocuk yapacağına baksın adam gibi çocuklarına, devletten beklemesin.
Ama Erdoğan yapın dedi.
Ne Erdoğan'ı be ablam, ne
Erdoğan yapın dedi.
Abla, bende 14 tane var, ben bakıyorum.
Erdoğan'ı be. Bakan sen aferin ama bakmayan var, öyle konuşma.
Öyle ben öyle 9 9 çok öyle deme, öyle deme.
Gel gör bakayım kırsal kesimleri. Kaçak elektrikten köyümüz yanıyordu 2 gün önce.
Bak şehrin merkezinde yaşıyorum, 14 tane çocuğuma bakıyorum.
Ya direkler kaçak elektriklerle.
Parktaki dayılar yaş gelmişken olmuş.
Hangi köyde?
AKP gözü kapalı oy
Yolçatı köyünde gel de gör bakalım.
Şikayet edin.
vermiş, şimdi bir olmuş.
Şikayet etsen ne olur, nasıl yakalayacaksın?
200 milyon gidiyor adam ya alamıyor.
Nasıl yakalayacaksın?
Muhtara söyle, şikayet edin.
Ya ne
Muhtara söylesen ne olur?
Ablacım milli paramız niye değer kaybediyor onu söyle bana.
yaptınız baba ya?
Ya değer kaybeder tabii kardeşim. Yetişmiyor, para yetişmiyor. Boyuna.
Kime yetişmiyor?
Evet.
Nereye yetişmiyor? Gençlere yetişir mi para? Hadi bakalım bir kız arkadaşınla gitse 1 milyar 2 milyar yere oturuyor.
Yetişmez. Hayır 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 hayır. Ben anlatayım mı?
Oturma.
Anlatacağım, gitme ama.
Anlat oğlum.
Ben öğrenciyim.
Evet, evet, güzel.
Uludağ Üniversitesi. Kendi şehrimde okuyorum.
Güzel, evet.
Doğma büyüme de Bursalıyım.
Ben de doğma büyüme Bursalıyım.
Evet. Ekonomi okuyorum, evet.
He, tamam.
Cumhurbaşkanımızın da okuduğu bölüm.
Ekonomiden anlıyor mu acaba?
Elhamdülillah.
Erdoğan anlıyor. Erdoğan anlıyor.
O da onun bölümünü okudum ben.
Sen bak şimdi Erdoğan iyi de yapsa kötü de yapsa çalsa yollar yapılmazdı. Çalsa hastane yapılmazdı. Kılıçdaroğlu zamanı hepsi soyuldu hepsi. Kılıçdaroğlu müdür oldu sigortada.
Sor.
Müdürdü müdür. Haberin yok.
Kılıçdaroğlu ne zaman iktidara geldi ablam?
Ne zaman iktidara ne zaman? Sigortanın müdürüydü o. Evet ne gülüyorsun?
O zaman ablacığım SGK
Ne sırıtıyor? İlaçları çaldı hep. Şimdi aynı olduğu gibi.
abla sigortanın başındayken kimdi iktidarda biliyor musun?
Oğlum ben şimdi konuşmuyorum. Geçmişte soyuldu geçmişte.
Tamam da o bak şimdi
Anladın mı? İsmet İnönü'nün zamanının çilesini şimdiye kadar çektik.
onun kabahati.
Kimseye boyun bükmedik. Ecevit böyle duruyordu. Hangisi çıksa Amerika'nın karşısında.
Ama Trump da aptal olma diye mektup yazdı abla.
Ama Erdoğan bey paşası, bey paşası kardeşimiz.
Abla Trump mektup yazdı aptal olma diye.
Kime dedi aptal olma?
Erdoğan'a.
Erdoğan'ı mı? Trump kendi salak. Akıllı mı? Akıllı bir hareketini göster adamın. Çap çuf çap çuf tamam.
Amerika seçti ikinci defa.
Amerika'ya bayılıyor gençler. Asalak olmayın çocuklar.
Amerika seçti iki.
Telefonları verdiler elinize, beyninizi kurutuyor Trump.
Ya abla adam şu anda Suriye'nin bütün petrollerini eline almış, sen diyorsun adam aptal.
Ha. Ne? Hadi be sen de.
Abi abla ABD zaten Suriye'de bütün petroller Amerika'ya bağlı, sen ne diyorsun?
Konuşmayın öyle be. Biz de çıkarttık petrolümüzü. Çıkartılmayan petrolleri bizler çıkarttık. Bak Erdoğan çıkarttı.
Adam zeki olmasa orada bütün örgütleri kendine toplamış.
Sen hiç yurt dışına çıktın mı abla hayatında?
Allah için ya.
Yurt dışını ne yapayım ben? Bayılmıyorum ben yurt dışına. Benim memleketim bana daha güzel.
Sen bayılma, sen gitmedin, görmedin o yüzden.
Bedava verse. Görmeyeyim, televizyonda görüyoruz Allah aşkına.
He, ben uluslararası tır şoförüyüm abla.
Sen her şeyi bırak. Sen her şeyi bırak. Kardeşin, Müslümanlar prese basılmış. Sen ne konuşuyorsun be? Ne konuşuyorsun?
Ya bana ne şimdi ben
He, bana ne?
Ablacığım orada Müslümanlar Müslümanları öldürüyor ama birbirini öldürüyorlar.
Verin memleketi gitsin o zaman. Verin memleketi gitsin o zaman
Filistin'den
Bak duydun mu?
kardeşim.
bana ne?
Müslümanlar birbirini öldürüyor.
Erdoğan iyi de yapsa kötü diyeceğiz diyen Kılıçdaroğlu'nuz sizin. O kesilecek başı olan o zaten. Esad'ın teki o. Esad'ın teki.
Kimin?
Esad'ın kardeşi.
Kim kardeşi?
Kılıçdaroğlu.
Olur mu? Erdoğan dedi kardeşim Esad dedi.
Hadi be. Hadi sen de be, at Martin'i.
Biz geldik, Esad kardeşimle oturduk. İki ülke arasındaki meseleleri konuştuk.
Olur mu? Erdoğan dedi kardeşim Esad dedi.
Hadi be. Hadi sen de be, at Martin'i.
Demedi mi? Kardeşim demedi mi?
Atma atma. Ne demesi be sen de.
Kardeşim dedi abi.
Hadi.
Erdoğan dedi.
Bana bak.
Şimdi kardeşim Sisi dedi.
Sizin gibi cav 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 ötüp.
Ya sen niye zorluyorsun teyzem? Bal tutan parmağını yalar diyor.
Ne bak.
Antalya'ya kim gitti Esad'ın?
Gidecek tabii. Onlar 50 senedir.
Ha?
Gidecek tabii.
50 senedir Osmanlı gizli gizli işini yaptı.
Gidecek tabii ya abi, öyle deme.
Bak nasıl çıkardı ortaya onları.
Gidecek, yiyecek.
Esad şimdi ne oldu?
He?
Düşman oldu değil mi?
Adam akıllı davrandı. Kılıçdaroğlu gibi cav cav yapmadı adam. Sesli. Şimdi Gazze'ye sıra geldi. Hadi bakalım onu kurtaracak şimdi.
Ya yanlış. Abla sana.
Onu kurtaracağız şimdi.
Hadi hadi boş ver.
Abla sana bak bilgi vereyim. Erdoğan Esad için kardeşim dedi.
Ne bilgisi vereceğim ben? Diyebilir. Hadi sen de be at Martin'i.
Esad için kardeşim dedi.
Diyebilir.
Ha, az önce Kılıçdaroğlu.
Ben de derim siyaset bu. Siyaset bu.
Siyaset değil bu, cinayet.
Yalanını ortaya çıkartmak için.
Bu siyaset değil, bu cinayet.
Hangi cinayet?
Suriye'de 14 yıl katliam yaptılar.
Neredeydiniz?
Esad'la katliam yaptılar.
Neredeydiniz biliyordunuz da?
Lan ben çocuktum.
Kılıçdaroğlu biliyordu.
Haberlerde gördük. Görmüyor musun bir sürü Suriyeli?
Hani tankları yiyecek, silahları yapacak.
Suriyeli'nin amına koydu Suriye'nin.
Hadi hadi konuşmayın.
Suriye'nin
Konuştu konuştu abla.
Kardeşlerimiz öldü, kardeşlerimiz.
içinden geçti kurbanım. Kim öldürdü? Esad öldürdü.
Sofraya oturduğum zaman bunlardan Kılıçdaroğlu'nu arkaladığı adamlar nerede o zaman?
Esad öldürdü. Esad'a kardeşim diyor. Ya Kılıçdaroğlu ne alaka abla?
Geçseydi ya, yapaydı ya.
Başa gelemedik.
Ülkeyi Kılıçdaroğlu yönetmiyor abla.
Ülkede bir
Ya bırak Allah
Bırak
değeri yok.
aşkına.
Allah aşkına.
Abla sen
Tamam
Şimdi
neysen?
yönetmiyor zaten.
sen İsrail'e yer açtın.
Bak kardeşim yönetmiyor zaten.
Şimdi Suriye'de İsrail'e yer açtınız.
Bir zaman Kürt devlet, Kürt'le Türk'ü birbirine sokmak
Bırak. İsrail'e yer açtınız.
Abla Kılıçdaroğlu yönetmiyor ülkeyi.
istediler. Bak ben burada doğma büyümeyim.
Yok yok, Kılıçdaroğlu yönetiyor.
Kürtler o zaman daha yoktu burada.
Sanki 20 sene Kılıçdaroğlu.
Ama Kürtler de uyandı. Benim dünürüm Kürt, Muşlu. Ama insan mı insan? Olmayanı zaten dağda, ovada Müslümanı vuran puştlar. Anladın mı?
Ülkeyi kim yönetiyor abla?
Ben yönetiyorum. Tamam. Ben yönetiyorum. Aldın mı?
Teyzemin maaşı kuvvetli.
Nasıl?
Teyzemin maaşı kuvvetli. İyi maaş alıyor.
Bak ne diyor.
Yerde şeyde bak ben sana söyleyeyim mi?
Kim tutacak beni?
Bak kira derdi, şey derdi, hiçbir şey derdi yok. Onun maaşı kuvvetli teyzemin. O konuşur.
Benim mi? Alnımın terinle yaptım 40 senede bir ev kocamla çalışıp da elimizin şeyinle.
Tamam. Helalı hoş olsun gözümüz.
Çalmadık çırpmadık Allah aşkına.
Helalı hoş olsun gözümüz yok.
Tamam şimdi de çalıp çırpalım mı? Biz mi çalıp çırpalım?
12 buçuk lira maaş alan arkadaşlara da sor bakalım.
Yetiştiremiyoruz. Biz çalıp çırpalım abla.
Ablam zengin değiliz ki zaten.
Biz de çalıp çırpmadık.
Ya işte ev yapacağım.
Ben sana dedim mi çaldın çırptın diye.
Şu an bir tane kira 20 bin lira.
40 senede yaptık.
Yo 20 bin lira şu an kira.
Ama bu neden oldu? Bir yıl Suriyeli geldi.
Peki senin 20 bin lira.
Ne yapacaktı?
Bir saniye bir saniye.
Geri mi atacaktı?
Şimdi 20 bin lirada yaptığın evi şu anda 2 trilyonla yapabilir misin?
Tamam yapamazsın ama bunları niçin yaptılar?
Nereden çalayım mı? Nereden alayım ben?
Akıllı Trump'ınız var ya, akıllı Trump var ya, akıllı diyorsunuz ya.
Nereden alayım? Trump değil. Nerede? Ya bir soruma cevap versene sen.
Ama Trump Erdoğan'ı övdü geçen gün ablacığım ya.
Ya onun ne yapacağı belli değil o kalleş o be.
Tabii ya.
Ya abla sen 1 milyar 400 milyon aile desteği alıyorsun ondan.
Böyle ablaları gerçekten var mı diye merak ediyordum. Hani yapay zekayla falan yapıyorlar zannediyordum.
12,5 lira maaş alsa konuşamaz.
Hani normal değil. Harbiden varmış ya.
Çaldı çırptı.
Vallahi gerçek abi. Ben inanmıyordum.
Gerçek.